Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu İslam'da misafir, misafir ağırlamak hakkında olacaktır. Muhterem müminler, İşimize gelen ayetleri zorlama yorumlarla ön plana çıkarıp, işimize gelmeyen ayetleri yok farz etmek, <clears throat> görmemek ne yazık ki alışkanlık oldu. Bunlardan biri de Peygamberimiz, biri de misafirliğe gitme ve misafir ağırlama ayetleridir. Bu ayetler bize Kur'an'ın ölülere değil dirilere geldiğini, ölülere değil dirilere hitap ettiğini göstermektedir. Kur'an-ı Kerim tüm kainatın, tüm kainatın ve içinde yaşayanların kıyamete kadar ve sonrasını düzenleyen, yol gösteren ilahi kitaptır. Kur'an-ı Kerim'i tozlu raflarda tutup hayata geçirmek istemeyenlere kapak olsun. Misafir ağırlamak bazı kişiler tarafından genellikle maddi ve manevi bir külfet olarak algılanır. Çünkü bu insanlar misafir ağırlamayı Yüce Allah'ın rızasını kazanmaya ve güzel ahlak sergilemeye vesile olacak bir ortam olarak algılamazlar. Toplumsal bir gelenek ve sosyal bir zorunluluk görürler. Bu konuda ancak menfaat sağlama ihtimali olan onlar için şevklendirici olur. Oysa Kur'an ahlakını benimsemiş bir mümin için misafir ağırlamak değerli bir ibadet ve güzel ahlakın ortaya koyabileceği, konulabileceği bir vesiledir. <clears throat> Bu nedenle müminler iman etmeyen insanların aksine misafiri güzellikle karşılar. Peygamberler Allah'ın insanlara ahlak ve tavır güzelliğinde örnek olarak <clears throat> yarattığı çok değerli insanlardır. Bizler din ahlakının nasıl yaşanması gerektiğini Peygamberimizin kıssalarından öğrenebiliriz. Bu kıssalardan biri de Hazreti İbrahim ve konukları ile ilgilidir. Bir misafirin İslam ahlakına göre nasıl ağırlanması gerektiğini Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim örnek verilerek açıklanır. Aşağıda ayette hayatı müminlere güzel örnek olan Hazreti İbrahim'in yaşadığı olay şöyle haber verilmektedir. <coughs> Zariyat Suresi yirmi dört ve yirmi yedinci ayet-i kerimeler. Sana İbrahim'in ağırlanan konuklarının haberi geldi mi? Hani yanına girdiğinde, girdiklerinde selam verdi. O da selam demişti. Haklarında bilgim olmayan yabancı bir topluluk hemen onlara sezdirmeden ailesine gidip çok geçmeden semiz bir buzağı ile geri geldi. Derken onlara yaklaşıp ikram etti. Yemez misiniz dedi. Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen Hazreti İbrahim'in konuklarını ağırlama şekli İslam ahlakının günlük hayata yansıyan en güzel örneklerinden bir tanesidir. Bu ayetlerdeki bilgilere göre misafir nasıl karşılanır? Misafir güzellikle karşılanmalıdır. Hazreti İbrahim kıssasında olduğu gibi müminler ağırlayacağı kimselere özellikle saygı, sevgi, güler yüz sunar. Bunlar olmadan yalnızca ikrama dayalı bir algılama hoşnut edici olmaz. Nitekim Hazreti İbrahim de konuklarına selam diyerek karşılamaktadır. İkincisi selam ile karşılamalıdır. Çünkü Yüce Allah selam verildiğinde daha güzel selam karşılayın. Nisa Suresi seksen altı. Bir selamla selamlandığınızda siz ondan daha güzel selam verin ya da aynı ile karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını tam olarak yapandır. Ayetinde selam verildiğinde en güzel şekilde karşılık vermenin önemini dikkat çekmiştir. Kur'an ahlakında güzel davranışlar bulunduğunda bir yarış söz konusudur. Müminin daha misafir karşılarken verdiği selam da bunun bir örneğidir. Din ahlakına göre yaşamayan insanlar genellikle önce selam verenin karşı taraf olması bekler ve ilk selam veren olmaya küçük düşürücü olarak görürler. Halbuki dirlik ve güzellik temennisi olan selam, müminlerin ibadet olarak yerine getirdiği bir, güzel bir ahlaktır. Ahlak örneğidir. Bu nedenle müminler selam vermek için sıra beklemez. Ve Allah'ın bu emri gerektiği an yerine getirirler. Kendilerine selam verenlere ise daha güzeliyle karşılık verirler. Misafir rahat ettirmelidir. Kur'an ahlakına sahip müminler misafir olabilecek tüm ihtiyaçlarını özenle düşünüp onu söylemesine ve hissettirmesine gerek kalmadan bu ihtiyaçlarını karşılarlar. Üç.
İkram sezdirilmeden hazırlanmalıdır. Ayette bildirildiği gibi Hazreti İbrahim gelen misafire sunacağı ikramı sezdirmeden yapmıştır. Çünkü misafir olan kişi çoğu zaman nezaket, nezaketinden dolayı karşı tarafa ihtiyaçını hissettirmez. Hatta çoğu zaman da ince düşünceye davranarak kendisini yapılacak olan ikramı engellemeye çalışır. Böyle bir kişiye örneğin bir ihtiyacı olmadığı soracak olsa bile <clears throat> olsa büyük olasılıkla olmadığını söyleyecek ve teşekkürle karşılık verecektir. <clears throat> Bu durumda da Kur'an ahlakına göre gösterecek olan en uygun tavır, ikramın sezdirmeden yapılması, kesinlikle konunun kendisine sorulmadan her şeyin ince ince düşünülerek hazırlanıp sunulmasıdır. Evlere girdiğinde selam verilmesi. Müminler cennetin kapısında meleklerin esenlik dilekleriyle ve selamlarıyla karşılanacaklardır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de cennet halkının kendi aralarındaki konuşmalarından örnek verilirken birbirlerine dirlik temennisi olarak selam verdikleri şöyle bildirilir. Kendi evimize girerken selam vermelidir. Nur Suresi altmış birinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, evlere girdiğiniz vakit Allah tarafından kutlu, güzel bir yaşama dileği olarak kendinize, kendinizden olan ev halkına selam verin. Bu nedenle evlere girilirken selam vererek girmek, orada bulunan insanlara cennet ahlakını hatırlatacağı için ruha hoşnut verir. Ayrıca selam verilerek içeri girilmesi, eve giren kişinin mümin olduğunu işaret ettiği için bir güvenilirlik alametidir. Allah evlere girerken selam verilmesi gerektiğini bir ayetinde şöyle bu şekilde, şu şekilde bildirmektedir. <clears throat> Misafir eve girerken izin almalıdır ve selam vermelidir. Nur Suresi yirmi yedi. Ey iman edenler! Evlerinizden başka evlere yakınlık kurup izin almadan ve ev halkına selam vermeden girmeyin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Umulur ki öğüt alıp düşünürsünüz. dört. İkram gecikmeden yapılmalıdır. Yine bu ayetlerde işaret edilen bir güzel tavır da söz konusu ikramın gecikmeden yapılmasına yöneliktir. Böyle bir tavır her şeyden önce kişinin misafirin varlığından duyduğu memnuniyeti ifade eder. Çünkü ikramın ayette de haber verildiği gibi hemen çabuk çok geçmeden yapılmış olması kişinin karşı tarafa hizmet etme ve ağırlama konusundaki tevazusunu ve şevkini ortaya koyar. beş. İkramın en iyisi seçilmelidir. Misafir ağırlama adabında uygun tavırlardan biri de Zariyat Suresinde haber verildiği gibi ikram edebileceği seçilmesidir. Hazreti İbrahim evine gelen konukları tanımadığı halde yapabileceği ikramın en iyisini yapmaya çalışmış ve hemen giderek semiz bir buzağı ile geri dönmüştür. Etin en lezzetlisi, en sağlıklısı ve en besleyicisi de en semiz olandır. Hazreti İbrahim'in bu ahlakını örnek alan müminler de misafir ağırlarken imkanlar oranında malzemelerin en tazesini, en temizini ve en lezzetlisini seçmeli ve özenli bir şekilde hazırlanmalıdır ki bu ayetin bir işaretidir. Yüce Allah'a iman insanları birçok konuda mükemmel, mükemmelleştirdiği gibi hal ve tavır olarak da mükemmele götürür. Yine ahlakının bir gereği olarak sürekli vicdanına uyan bir mümin her yerde en güzel, en rahatlatıcı, ince düşünceli ve en hoşnut edici tavrı bulmaya umabilir.
Misafirliğe gitme adabı. Misafirin gözetmesi gereken edeplerden bazıları şunlardır. Etmek için gittiği belli olma, olmamalıdır. Ev sahibini memnun etmek için gittiği belli olmalıdır. Misafir sağına soluna bakmamalı, sıkıntı vermekten çekinmelidir. Ev sahibine izinsiz bir başka misafire bir şey ikram etmemelidir. Ev sahibinin gösterdiği yere oturmalı, izinsiz nafile oruç tutmamalı ve ev sahibi teklif etmeden imam olmamalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, misafir evin baş köşesine otur oturmasın. Misafir ev sahibine izinsiz nafile oruç tutmasın ve gösterilen, çünkü ev sahibi evinin adetini daha iyi bilir. Misafir olan bir kimse ev sahibi imam olmasın. Sofraya edepli bir şekilde oturmalı ve bu edebi sonuna kadar muhafaza etmeye çalışmalıdır. Resul-i Ekrem Efendimiz yer sofrasına bazen diz çöker, bazen de sağ ayağını bükerek sol ayağı üzerine oturup buyururdu ki, <clears throat> yemek yerken yaslanmam, ben Allah'ın kuluyum. Kul nasıl yerse öyle yer. Öyle otururum. Yemek yerken yaslanmak günah değildir. Başkalarının yanında mazeretsiz yaslanmak edebe aykırıdır. aykırıdır. <clears throat> Gelen yemekte kusur bulunmamalı, bir kusur olsa da söylememelidir. Mesela yemeğin tuzu fazla veya noksan olsa yahut aşağı olarak kafidir. <clears throat> Misafir arzu ettiği şeyi istememeli, gelen de gelen, gelenle iktifa etmelidir. Şu var ki diye, şu var mı diye belli bir yemek istememelidir. Eğer ev sahibi birkaç yemek ismi sayıp hangisini hazırlayayım diye sorsa, külfetten uzak, sıkıntıya sokmayacak şekilde daima kolay, ucuz ve zahmetsiz olanı tercih etmelidir. Peygamber Efendimiz muhayyer bırakıldığı iki şeyden daima hafifini, kolay olanı tercih ederdi. <coughs> Atalarımız <clears throat> misafir humunu değil bulduğunu yer buyurmuşlardır. Ekmeğe hürmet gerekir. Ekmeğe hürmet ona katık aramamaktır. İnsanı ayakta tutan ve ibadet etmeye imkan veren her yemek berekettir. Bunu beğenmemek doğru olmaz. Sadece ekmekle sirke verirse küçümsenmemelidir. Hadis-i şerifte buyurdu ki, bir evde ekmeğe katık olarak sirke verse bu ev yoksul sayılmaz. Ya Rabbi sirkeye bereket ver. Sirke ne güzel nimettir. Benden önceki beyanın katığı da sirkeydi. Sirke olan evin başka katığa ihtiyacı yoktur buyurmuşlardır. Ev sahibinin veya oradaki diğer misafirlerin boş hoşuna gitmeyecek harekette bulunmalı, bulunmamalı, tiksinti verecek hareket ve sözlerden uzak durmalıdır. Dini inanışı, siyasi görüşü farklı olsa da ev sahibine veya oradakileri üzecek sözler söylememelidir. Misafir gereği gibi ikram yapılmamış olsa da gönül hoşnutluğu ile ve memnuniyetini ifade ederek şekilde ayrılmalıdır. Mesela çok memnun olduk, Allah razı olsun, evinizde oruçlar iftar etsin, yemeğinizi iyi insanlar yesin gibi dua etmesi sünnettir. Peygamber Efendimiz kendisi ev sahibine en güzel dualarda bulunur ve Müslümanlara da ev sahibine bereketli dua edin buyururdu. <clears throat> Böyle yapmak çok az da olsa bir iyiliği küçük görmemek güzel ahlakın alametidir. Hadis-i şerifte buyuruldu Ev sahibinden izinsiz veya habersiz evi terk etmemelidir. Peygamberimiz şöyle böyle habersiz gitmeyi hiç uygun görmezdi. Giderken de yine ev sahibine dua etmelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Allah'a ısmarladık demeden ayrılan misafir hırsız olarak girmiş, yağmacı olarak çıkmış olur. Yatılı olarak giden misafir ev sahibine ağırlık vermemek için zaruret yoksa üç günden fazla kalmamaya, yük olmamaya gayret etmelidir. <clears throat> Eğer ev sahibi samimi olarak ısrar ederse daha fazla kalınabilir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki misafirlik üç gündür, fazlası sadakadır. Misafirin ev sahibine sıkacak, sıkacak kadar çok kalması helal değildir. Bir kişinin evine misafir olarak gidildiğinde en güzel, en rahatlatıcı ve en asil tavrın gerektiğini de Kur'an ayetlerimiz bize açıklamaktadır. Ayetlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in evine nasıl, nasıl girdiği, girmesi gerektiği örnek verilerek misafirlik adabının nasıl olması gerektiği bildirilir. Bu konuyla ilgili ayet, ayet-i kerime şöyledir. <clears throat> Ahzab suresi elli üçüncü ayet. Ey iman edenler! Rastgele peygamber, <clears throat> peygamberin evine girmeyin. Bir başka iş için girmişseniz ille de yemek vaktini beklemeyin. Ama yemeğe çağrıldığı zaman girin, yemeği yiyince dağılın ve uzun süre dalmayın. Misafirlik ile ilgili olan ayette de birkaç nükte aydınlar. İzin almadan ve davetten önce yemek yemek için ev sahibinin evine girmeyiniz. Davet edildikten sonra misafir vaktinin, misafirlik vaktinin gelişinden önce ev sahibinin evine girmeyiniz. Yemek vakti geldiğinde misafirle bekletmeyiniz. Yemek yedikten sonra kalkınız ve gidiniz. Sohbet ve konuşma için oturmayınız. Misafirliğe gidildiğinde karşı tarafa eza ve sıkıntı vermemek için Kur'an'da dikkat çekilen hususlar şunlardır. Misafirliğe gidildiğinde bu ziyaretin yemek vaktine denk gelmemesini ihtina ederek karşı tarafı zor durumda bırakmamak. Eğer yemek vaktine evvel gidilmişse yemek vaktine kadar beklememek. Ancak ev sahibinden bir davet olduğu zaman yemeğe kalkmak, kalmak. Yemeğin yenmesinden sonra gerekmedikçe söze dalıp karşı tarafın vaktini boş yere alarak oturup kalmamak. Bütün bunlar İslam ahlakının bir kişiye kazandırdığı insiyatin, ins-, insaniyetin ve üstün ahlak anlayışının günlük hayata yansıyan örnekleridir. Her an güzel ahlak göstermekle mükellef olan bir mümin, evine konuk olan bir kişiye kim olursa olsun, hangi mevkide ya da kaç yaşında olursa olsun hürmetle, sevgi ve saygıyla yaklaşır. Her hareketiyle karşısındaki insana değer verdiğini hissettirir. Bu ahlakından karşısındaki kişi kadar kendisi de çok güzel, çok, çok fazla zevk alır. Aynı şekilde misafirliğe giderken de adaba ve ince düşünceye dair çok güzel davranışlar sergiler. Çünkü misafirlik adabı İslam ahlakının kişiye kazandırdığı aklın, ince düşüncenin ve merhamet anlayışının bir tecellisidir. Misafirlik, misafirlikle ilgili hadis-i şerifler. Misafir ile ilgili hadisler. Musemma Zekatını veren misafirlerini ağırlayan, darda olanlara yardım eden kimse cimri sayılmaz. Ancak şerli, kötü kimseler misafir kabul etmez. Misafir rızkıyla gelir, ev halkının günahlarının affına sebep olur. Misafir bin bereket ve bin rahmetle gelir. Allah'a ve kıyamete inanan misafirine ikram eylesin. Allah'a hayır murad ettiğine hediye olarak misafir gönderir. Misafir istemeyen de hayır yoktur. Misafir girmeyen eve melekler de girmez. Misafirle yine de yemekten sorgu sual olmaz. Misafir için külfete girmeyin. Misafir bundan rahatsız olur. Misafirini özden üzen Allah'ı üzmüş olur. Garip yatacak yer bulamayan bir misafire yardım etmek, yemek yedirmek Müslümanlar üzerine borçtur. Misafirden hizmet beklemek aklın noksanlığına alamettir. Misafir rızkı ile gelir. Misafir girmeyen eve melek girmez. Sofra misafirin yönünden bulunduğu müddetçe melekler ev sahibi için istiğfar ederler. Misafirin duası makbuldür. Misafirin de giderken veya yemekten sonra evinizde oruçlar iftar etsin, yemeğinizi iyi insanlar yesin gibi dua etmesi sünnettir. Selam ve dua ile. Kâfi ehli iman ve İslam ervahı için, burada bulunan cemaatin geçmişler ruhları için, bilhassa bu sohbetimizi dinleyen din kardeşlerimizin geçmişler ruhları için, Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.